Hoş geldin Valentin Rozier.
İstanbul'a
Şu anda meşaleler yakıldı. Evet. İlk kozunu
Futbol Plus YouTube kanalından herkese merhaba. Günün transfer manşetlerinde Aykut'la beraberiz. Aykut selamlar.
Merhaba.
Transfer manşet haberimiz Fenerbahçe ile alakalı. Aykut, Szalai'nin ve Kim Min-jae'nin değeri yükseldi.
Evet.
Fenerbahçe bu anlamda çok doğru bir hamle yaptığını, bu oyuncuların transferini yaparken yaptığını bize gösterdi. Ve biliyorsun ki Szalai için yani herhalde bir aydır falan bir transfer konuşuluyor. İşte o kulüp görüşüyor, bu kulüp istiyor gibi. Chelsea vardı konuştuğumuz. Napoli, geçen hafta Napoli haberleri vardı. Bu haftada İspanyol basınında Atletico Madrid'in Szalai'yi transfer etmek istediği iddiaları var.
Ve rakam da çok yüksek.
Ve rakam da gerçek anlamda düşünülebilecek bir rakam.
Yani 23 milyon euro gibi inanılmaz bir bedelden bahsediyoruz.
23 milyon euro.
Fenerbahçe hazine bulmuş kadar sevinir diye tahmin ediyorum.
Kesinlikle.
Atletico Madrid eğer bu parayı öderse.
Szalai ne kadara gelmişti?
Aa, ya yanlış hatırlamıyorsam 2 Aynen öyle, aynen öyle.
İki civarda yani. Ya büyük transfer başarısı.
Kıbrıs'tan geldi, onu hatırlıyorum. O çok büyük bir scouting başarısıydı. Bu arada Szalai Fenerbahçe'den önce Galatasaray'da istiyordu zaten.
Evet.
Ondan sonrasında Fenerbahçe'de devreye girdi ve Szalai'yi kadrosuna kattı. Şimdi burada şöyle ilginç bir detay var. Szalai'nin parlamasına sebep olan şey aslında Fenerbahçe performansı değil. Macaristan milli takımıyla beraber hem geçtiğimiz turnuvada gösterdiği performans tabii.
Kupa.
Bunun haricinde de işte Dünya Kupası ve Avrupa Şampiyonası öncesinde grup aşamalarında Macaristan milli takımıyla gösterdiği performans. Şuradan hatırlıyorum ben meseleleri. Geçtiğimiz dönemde Avrupa'dan birçok scout ekibinin ve temsilcinin Szalai'yi Macaristan milli takımıyla izlemeye gittiğini öğrenmiştik.
Hı hı.
Dış basında bu haberler zaten yansıyordu. Bunun akabinde bununla hemen beraber Chelsea işte söylentileri ortaya çıktı ve sonuna gelindiğinde Atletico Madrid.
Tak, sonra bir Napoli konuştuk.
<laughs> Yani Szalai'nin yazılmadığı takım kalmadı şu anda yani.
Kalmamıştı. Olabilir, evet.
Çok normal, çok genç bir futbolcu. Ayağı çok temiz.
Genç, ayağı iyi. Kesinlikle öyle. Yani çok fazla evet, sertlik anlamında, sağlamlık anlamında çok fazla alternatif stoper bulabilirsiniz. Ama 23 yaşında hem milli takımda oynayan bir oyuncu. Aynı zamanda bonservisinin sahip olduğu kulüpte de sürekli forma giyen oyuncu.
Tabii.
Ve ya ayağı çok iyi. Her zaman bunu söylüyoruz. Ayağı çok iyi. Yani bir bazen tak atıyor ve o şeyi de var.
İleriye görebiliyor. Mesela 60 metreye top atabilir Szalai.
Yani bazı oyuncular topu ayağına aldığında sağına döner, soluna döner, etrafına bakar. Szalai'de öyle bir şey yok. Szalai direkt ileriye gidiyor.
Aynen öyle. Bir de şöyle bir şey var.
Direkt atak mantığı var.
Normalde Simeone tabii.
Çok özür dilerim. Bir defans oyuncusunun atak içgüdülerinin de bu kadar iyi olması bence harika bir özellik.
Tabii ki. Bu da yeni jenerasyon stoperlerinin artık özelliği.
Evet.
Önceden mesela neyi beklerdik?
Kim Min-jae de var hafif aslında bu.
O biraz daha savaşçı ama onun da ayağı temiz. Kim Min-jae'nin ayağı çok temiz. Mesela Süper Lig'de iki tane futbolcu var sadece ayağı temiz ve ileriyi görebilen stoper olarak. Kimi görebiliyoruz? Marcao ve Szalai.
Marka, evet.
Şu anda Marcao'yu Avrupa devleri istiyor. Szalai de aynı zamanda Avrupa devleri talip oldu.
Aslında performanslarının karşılığını da buradan görüyoruz zaten.
Alacaklar, alacaklar. Şimdi yeni nesil stoperler böyle. Önceden kimler vardı?
Hı hı.
Mesela düşünelim işte Rio Ferdinand'lar vardı, Nesta'lar vardı, Maldini'ler vardı.
Maldini vardı.
Ayaklarının hatta mesela Fenerbahçe'de Lugano'yu işte hani aynı jenerasyon futbolcusu olarak söylüyorum.
Bülent Korkmaz Galatasaray.
Mesela bunların özelliği neydi? Sadece çok çevik olmaları, sadece savaşçı olmaları. Başka hiçbir özellikleri yoktu.
Aynen öyle. Bülent Korkmaz'ın şeyini hatırlamaz mısın?
Hatta
Omuzunda sargılı kupa maçında, Avrupa maçında.
ama işte futbol artık evrildi.
Evet.
Futbol sadece hani vücuttan akan kan değil.
Güçle oynanan bir oyun değil, evet.
Futbol artık aynı zamanda ayak futbolu. Bunu da Guardiola getirdi.
Ve zekayla beraber.
Kesinlikle. Bir de Simeone eski tip stoperleri sevmesine rağmen eğer Szalai tercihini yapıyorsa bu kendi futbol mentalitesi açısından da çok büyük bir ivme kazandığını gösterir bence.
Teşekkürler Aykut.
Ben teşekkür ederim.
Günün diğer spor gelişmelerini ve transfer manşetlerini uygulamamız Sportmen'den takip edebilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.